Рахмат. Урматтуу бүгүнкү майрамдын катышуучулары, урматтуу Барскан эли. Bugün биз үчүн да тарыхый бир күнгө биз күбө болдук. Mahmut Kaşgari Barskani'nin туулган жерине onun heykelini коюу демилгеси ишке ашат. Биз Түркиядан келип ошо майрамга түбө болгонубузга өтө ыраазыбыз. Mahmut Kaşgari илимпоздорду айтты, Барскани Türk dünyasının, Türk ellerinin ortak mirası, ortak simbolü. Bu estelik menen, bu heykel menen buyursa gelecek bu, gelecek jenerasyonlar da Türk ellerinin ortak tarihini, ortak mirasını e, öz canlarında yaşasat. Keyinki mezgillerde, keyinki jenerasyada, muunlarda burada bilinip koyulat. Bu tarihi günde bu bir ele lente kesiyor emez bir festivalge aylandırgan, bu çom bayramga aylandırgan, şunda kança boz tikken, kança e, konferansiya uyuşturgan Barskon Ayıl hükümetinin cetekçilerini ben kutluktayım. Biz Türkiye'den lente, lentani kesemiz, o şu dolbordu işke aşıramız deyip gelsek, bu yaka gelsek bir çom bayram uyuşturuluptur. Barskon ayılının cetekçilerine, ayıl hükümetine ben de ırazcılığımı aytam. Ondan başka bu dolbordu Koldogon, Isıkgöl Oblast'ının cetekçilerine, bazı ki bayramga da vakit bölüp katışkan e, cetekçilerine rahmet aytam. Bu dolborkan e, elbette bir ele kişinin ya da uyumun emez, başka başka köp kişilerden e, salımı menen, salım koşusu menen işke açtı. Şu menen Türkiye'de Türk Dünyası'nın Münisipalitetler Soyuzu, Жети Öküz rayonunun Türkiye'deki Bordo Şarı Bağcılar Meriyası, Barskon Ayıl Hükümeti Жети Öküz e, Hakimligi, Cana başka Kırgız cetekçilerinin salım menen işke açtı. E, Aptan razımın oşo menen sizge koşulganıma. Bundan keyinki jeneratsiya muundarda Türk-Kırgız dostluğunu ulansın deyip barınızı selam aytam. Hürmetli menen rahmet.